Bir gece vaktiydi. Ansızın baskın yedi yüreğim, vurgun yedi yüreğim. Alıp götürdüler gözlerinin içine, kal kalabilirsen. Ve dediler ki, ne feryat edersin divane bülbül, ne feryat edersin divane bülbül. Senin bu feryadın ahın gülşene kalsın. Senin bu feryadın ahın gülşene kalsın. Sonra hücreye attılar gözlerinin derinliklerine. Havaya hasret, toprağa hasret. En acısı yüzüne ve sesine hasret. Ve dediler ki, çık çıkabilirsen. Bu dünyada eremezsen murada, bu dünyada eremezsen murada, huzuru mahşere anam divane kalsın. Huzuru mahşere anam divane kalsın. Sonra karar verdiler. Adı Kara Sevda'ymış. Yalnız bıraktılar beni ve dediler, çek çekebilirsen. Nesin met edeyim bir kaşı kare, nesin met edeyim bir kaşı kare. Şu sineme açtı anam olunmaz yare. Şu sineme açtı anam olunmaz yare.
Ne zaman biter dedim bu hasretlik. Vuslat ne zaman dedim ve dediler ki öl ölebilirsen. Dünya tabip gelse derdime çare, dünya tabip gelse derdime çare, derdimin dermanı anam Lokman'a kalsın. Derdimin dermanı anam Lokman'a kalsın.